İstanbul'da 3,5 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. AFAD'dan da açıklamalar var. Son bilgileri bize Uzay Kesmen toparlayacak. Uzay, seni dinleyelim.
Ayşe Suberker, saat 13.36'da bu deprem meydana geldi. Senin de söylediğin gibi Silivri açıklarında, İstanbul'da özellikle Avrupa yakasındaki bazı ilçelerde hissedilen bir deprem oldu. Saat 13.36'daki deprem yerin yaklaşık 9,91 kilometre derinliğinde meydana geldi. Marmara Denizi'nde Silivri ilçesine 24 kilometre açıkta bu deprem meydana geldi. An itibariyle dışarıdan gelen görüntüleri de ekrana getiriyoruz. Ölçüsü itibariyle çok büyük ölçekte bir deprem değil. Marmara'da 3,5 büyüklüğünde bir deprem ama meydana geldiği yer itibariyle, yani Silivri açıklarında meydana geldiği yer itibariyle önemli. Çünkü en son Mayıs ayında da, özür diliyorum Nisan ayında da yine Silivri'de 6,2 büyüklüğünde bir deprem meydana gelmişti. İşte bu depremin ardından zaman zaman yine Silivri'de bu ölçekte olmasa da küçük ölçekte bazı depremler meydana gelebiliyor. Tabii anlık olarak meydana gelen bu depremlerle beraber kısa süreli de olsa bazı vatandaşların paniğe kapıldığını söyleyebiliriz ama an itibariyle İstanbul'da şu an için en azından bizim haber merkezine gelen bilgiler ölçüsünde herhangi bir sorun, problem olmadığı yönünde. Zaten dediğim gibi Marmara'da 3,5 büyüklüğünde bir depremden bahsediyoruz ama